Serkancığım, şimdi çok gelen bir soru var. Yükleniciler açısından ve malikler açısından. Meşhur bu bir değişiklik oldu geçen sene biliyorsun. Yükleniciye verilen vekaletname ile tüm kat irtifakı işlemlerinin kurulması, daha sonrasından onların kat mülkiyetine işte geçirilmesi, bunların akabinde kentsel dönüşüm işlemlerinin yapılması gibi. Şimdi vatandaşlarımız bir müteahhite, Hakan Bey'le anlaşacaklar diyelim ki. Nasıl bir vekaletname vermesi gerekiyor? Yani kat daha doğrusu hukuki tabiriyle arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesini verecekleri bir müteahhite ne tip bir vekalet vermek lazım? Kentsel dönüşüm mevzuatı burada neleri öngörüyor?
Bu vekalet konusu maalesef çok benim içimi yakan bir konudur. Esasen bizim Borçlar Kanunumuz vekaleti, daha doğrusu yetki belgesini aslında düzenleyen hükümlerinde hangi konularda vekile özel yetki verilmesi gerektiğini belirlemişlerdir. Fakat bizim kamu kurumlarımız özellikle mesela şöyle oluyor. Siz vekaleti verirken kurumun adı X, fakat sonra o kurum isim değiştirmiş. Ama yine elektrik hizmeti veriyor. Vatandaş vekaletnamesiyle o kuruma gittiği zaman kurum diyor ki hayır diyor, bak burada X yazılmış, benim adım artık Y, git bunu değiştir. Şimdi böyle bir şey olmaz. Vekalet böyle bir şey değildir, belge değildir. Fakat gayet tabii yüklenicilerin burada inşaatın başından sonuna işleri tamamlamak için elinde bulundurması gereken yetkiler var. Bunlar gayet tabii Hakan Bey'in de çok iyi bileceği gibi projeleri hazırlamak, ruhsatları almak, kat irtifaklarını kurmak, arsa paylarını dağıtmak, kat mülkiyetine çevirmek, bütün bunlar müteahhite verilecek olan vekaletnamenin içeriğinde bulunması gereken hususlardır. Fakat daha dün işte bir önümüze gelen olayda vatandaşlar müteahhitle sözleşmeyi yapmışlar. Sözleşmeye göre belli aşamalarda müteahhite pay devri yapacaklar ya da inşaat tamamlandıkça dairelerin devrini, bağımsız bölümlerin devrini yapacaklar. Fakat müteahhite verdikleri yetkilerin arasında bu yetki de var. Yani müteahhite verilecek bağımsız bölümlerin tapuda devir yetkisini de vatandaş müteahhite vermiş. Müteahhit de gitmiş daha işin en başında, daha temeli atmadan önce yani kat irtifakını kurar kurmaz ileride alması gereken bütün bağımsız bölümleri kendi üzerine geçirmiş. Şimdi diyor ki vatandaş ben ne yapayım? Bir, müteahhite gayet tabii ki bu yetkiler verilmemeli. Burada kat maliklerine, değerli vatandaşlarımıza tavsiyemiz şu. Bu işin ne olur ama ne olur en başında bir hukukçuya danışın. Çünkü ondan sonra iş işten geçtikten sonra, bina yarım kaldıktan sonra, kötü niyetli kişiler bu vekaletleri kötüye kullandıktan sonra hukukçuya vatandaşlarımız geliyorlar ama maalesef onu aksine çevirmek çok daha zor oluyor. Öncelikle bir, Vatandaşlarımıza tavsiyem, şimdi müteahhit diyor ki bana sen bağımsız bölüm devri yapacaksın ya da benim dairelerimin üzerine ipotek koyacaksın. Ben inşaatı tamamladıkça sen bu ipotekleri tapuda fek edeceksin, terkin edeceksin. Peki ben diyor sen burada 30 tane kat malikisin. Her seferinde 30'unuzu birden tapuya getirecek halim yok. O zaman ne diyoruz vatandaşlarımıza? Sözleşmenizde 3 kişiden, 5 kişiden müteşekkil temsil heyetleri oluştur. Ve sözleşmenizin ekinde, kat karşılığı, arsa payı karşılığı inşaat sözleşmenizin ekinde bu işler için, yani özellikle arsa paylarının belirlenmesi, yönetim planının hazırlanması, müteahhite pay devri yapılması ve müteahhit payı üzerindeki ipoteklerin kaldırılması konusundaki yetkileri mutlaka ve mutlaka o temsil heyetindeki kendi komşularınıza, kat maliklerinize verin. Müteahhite vereceğiniz yetkiler içerisinde bunlar kesinlikle kesinlikle bulunmasın. Ondan sonra davalarla bunları geri almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla müteahhite verilecek vekalette gayet tabii Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde, belediyede yapılacak işlemler ruhsat için, proje için, daha sonrasında tapuda kat irtifakı kurulumu için, elektrik, su, doğalgaz işlemleri için, tesisatlar için, bütün bunlar olan yetkilerin müteahhite verilmesi lazım.
Açmaya kapamaya.
Aksi halde müteahhitin hareket alanı kalmıyor.
Tabii.
Yani dolayısıyla zaten Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın görüşlerinde de
Özellikle 3'te 2 ile alınan yerlerle ilgili kesinlikle bir hukukçudan yardım almak lazım.
tabii. Tabii. Özellikle bakanlığın bu konudaki görüşü de şöyle. Vatandaş 3'te 2 çoğunlukla sözleşmeyi imzalamış ama sözleşme ekinde vekaletname vermek istemiyor yükleniciye. Yüklenici diyor ki benim elim kolum bağlı, ben bu vekaletname olmadan bu işlemleri yapamam.
Aynen.
İşte bakanlığın oradaki görüşü şu. Yükleniciye bu konularda işi yapabilmesi adına gerekli vekaletlerin verilmesi gerekliliğini de bakanlık görüş olarak bildiriyor. Yani sadece sözleşmeyi imzalamak yetmez. Sözleşmeyle birlikte gerekli vekaletnamelerin de verilmesi, aksi halde o kişinin de anlaşmaya katılmamış sayılması konusunda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın görüşleri var.
Doğru.
Yani özellikle dediğim gibi proje, ruhsat, kat irtifakı kurulumu bu konuları elektrik, su, doğalgaz, tüm tesisatlar, televizyonlar, bütün bunların başvuruları için müteahhite vekaletname en baştan verilmeli.
Afşin Bey'in söylediği bir şey vardı. Hani bırakıp giden müteahhit esprisi yapmıştınız ya.
Buyurun. Evet, evet, evet.
Onunla ilgili de mesela şimdi belediyeye teminat veriliyor. Daireyi satması için gidip belediyeden kağıt alıyorlar.
Tabii tabii. Daireye onlara geleceğiz, evet. Belli bir bitirme şeyi olmadan onun daire satmasına izin verilmiyor. Şimdi Elazığ ve Malatya'dan çok soru geliyor. Biliyorsunuz orada yeni bir deprem oldu.
Doğru.
Büyük sıkıntılar var o bölgede.
Bir vatandaşımız demiş ki, Malatya'dan yazıyorum. 24 Ocak depreminde mahallemizde 290 evde 35 ev ağır hasarlı olarak yıkıldı. Geriye kalan evleri de Şehircilik Bakanlığı risk alanı ilan etti. Vatandaşlara Çevre Şehircilik Müdürlüğü mahalleye 15 gün içinde evlerinizi terk edin. Daha yerlerinizin ve evlerinizin değerini size ödeyip fiyat belli etmeden daha sonra sizlere ev yapacağız dedi. Vatandaşlar çok tedirgin, ne yapmalıyız diyor.
Şimdi yanılmıyorsam bahsettikleri hüküm kanunun yine 2019 yılının Temmuz ayında kanuna eklenen 6A maddesiyle kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş olabilir. Kanun 6A maddesiyle riskli yapı ve riskli alan dışında 6A maddesiyle bakanlığa bir yetki verdi. Dedi ki yıkılacak derecede riskli olan yapıların bulunduğu alanlar ile kendiliğinden çöken veya zeminin kayması, heyelan, su baskını, kaya düşmesi, yangın, patlama gibi sebeplerle ağır hasar gören veya ağır hasar görme riski bulunan yapıların bulunduğu alanlarda dönüşüm uygulamaları maliklerin ve ilgililerin muvaffakati aranmaksızın bakanlıkça resen yapılabilir.
O madde bunun karşılığı.
6A maddesine oranın tabi olduğunu düşünüyorum. Riskli alan. Şimdi bu 6A maddesinde kanun diyor ki 6A'ya göre bir alanı riskli alan, kentsel dönüşüm alanı ilan etmişse bakanlık, bir, sana bununla ilgili bir tebligat yapmam. Ne yaparım? Kapıya yapıştırırım. 6A'ya göre riskli alanı ilan ettiğimi muhtarlıkta ilan ederim. Senin buna karşı 2 gün itiraz süren var. Sadece 2 gün. Bu itirazını da heyet 3 gün içerisinde karara bağlar. Yani riskli yapılardaki gibi tebligat yapayım, 15 günlük süre içerisinde itiraz olsun, buna karşı bir iptal davası. Maalesef burada böyle bir süreç yok. Burada çok daha adeta malikleri zorla tahliye edebilecek, kanun gücüyle tahliye edebilecek bir hüküm. Bu hüküm maalesef Anayasa Mahkemesi denetiminden henüz geçmedi. Yani bu hüküm ciddi anlamda, bakınız kıymetli vatandaşımız Malatya'dan deprem bölgesinden bahsediyor. Bu hükmün İstanbul'da, Üsküdar'da, Silivri'de, Beşiktaş'ta, Kartal'da hiçbir olası çökme riski olmayan binalarda uygulandığı örnekler var.
Çok yanlış, çok yanlış.
Yani sizin binanıza bir gün kapınıza bir tebligat yapışıyor. Bakanlık diyor ki kanun 6A maddesine göre ben senin binanı riskli alanın içerisinde belirledim. Sen 2 gün içerisinde itirazını yap. İtirazın yoksa derhal burayı tahliye et.
Burada
Sulukule bu örneğe giriyor mu?
orası kentsel yenileme alanı.
Yani riskli alan olarak mı yapıldı yoksa?
O yok. O daha farklı bir mesela Tarlabaşı örneğini verebiliriz. Bunlar kendine has şeyleri olan, kanunları olan yerler. Riskli alan örnekleri çok fazla var. Yani şeyde işte Zeytinburnu'nda nakliye ambarlarının olduğu bölge, yine yıllardır Hacı Hüsrev bölgesi olarak bildiğimiz bölge. Bunlar mesela özel sektörün riskli alan olarak ilan edilip özel sektörün geliştirdiği alanlar. Bu bambaşka bir uygulama. Evet. Ve burada asıl tehlike şu. Kanun diyor ki sen diyor bu alanlarda daha evvel bir müteahhitle sözleşme imzalamışsan, bir, bu sözleşmeleri ben feshederim. Bakanlık bu sözleşmeleri fesheder. Sen benim yaptığım projeyi kabul edeceksin. Ben senin mevcut dairenin büyüklüğünü tespit edeceğim. Sana bununla oranlı bir daire vermeye çalışacağım. Eğer bunu veremezsem ya sen bana borçlanırsın ya ben sana borçlanırım. Bir mahsuplaşma yoluna gideriz. Ve en sonunda sen eğer bunu kabul etmiyorsan veya daireyi gelip yeni bağımsız bölümünü teslim almıyorsan da diyor, senin binanın yıkılmadan önceki bağımsız bölümünün değerini ben güncellerim ve sana o bedeli öder, tapunu kendi üzerime geçiririm.